İnsanların birbirine sevgisi bitince tahammülü de azalır. Dersin ki ne oluyor ki? Niye bu kadar agresif? Niye bu kadar sinirli? Mücadele etmez, artık seni görmek istemez, varlığına tahammül edemez. Ve her şeyden ziyade artık sana güven vermez. Güven yoksa artık bir ilişki yoktur. Güven ilişkinin temel dinamiğidir. Bunu kaybettiysen, ondan şüphe ediyorsan mutlaka hislerin seni doğru noktaya götürecektir. Ama önemli olan bu olayın ta en başına gitmek. Sen bu bağı onunla güvenli mi kurdun? O gerçekten güven mi verdi? Sen sevilme isteğinle beraber ona çok güvenmek mi istedin? Hayatında başarı öyküsü olmayan, hayatında bir düzeni olmayan, düzen istemeyen, ilişki istemeyen, aşk ve evlilik istemeyen hiçbir erkeği sonradan eviremezsin, çeviremezsin, buna ikna edemezsin. Bu kişinin fıtratıyla, kişinin karakteriyle alakalıdır. O yüzden lütfen senin için emek vermeyen, sana ilgisiz, sana sevgisiz, seni görmezden gelen, belirsizlikle hayatını zehirleyen herkesi sevgi çemberinin ve hayat çemberinin dışında bırak bir tane.